Bilgisayarın temelleri 1800'lerde Charles Babbage'ın geliştirdiği analitik makine ile atıldı. Ancak ilk elektronik bilgisayar ENIAC 1945'te ABD'de üretildi. Devasa boyutları ve vakum tüpleriyle çalışan bu cihaz, modern bilgisayarların öncüsüydü. 1970'lere gelindiğinde Intel'in ilk mikroişlemcisi piyasaya çıktı. Bu dönemde Apple ve IBM kişisel bilgisayar devrimini başlattı ve bilgisayarlar evlerimize girdi. 1990'larda internetin yaygınlaşmasıyla bilgisayarlar dünyayı birbirine bağlayan en önemli araçlardan biri haline geldi. Bugün yapay zeka ve kuantum bilgisayarlar ile teknolojinin sınırlarını zorluyoruz. Bilgisayarlar geleceğin şekillenmesinde en büyük rolü oynamaya devam ediyor. Gelecek neler getirecek, hep birlikte göreceğiz.